Merhabalar, çocuklarımızın evde kaldığı bu süreçte onları eğlendirmek adına evimizde kendi imkanlarımızla yapabileceğimiz güzel bir etkinlik düzenledim. Kahramanlarımızı tanıyalım. Süpermenimiz, Batman'imiz, Kara Şövalye ve Örümcek Adam. Birinci turda Batman ve Superman'i yarıştırıyoruz. Yarış başlasın. Batman bu yarışa önde başladı gibi. Batman çıkıyor, Superman arkasından takip ediyor. Superman, Batman, Superman, Batman, Superman önde gidiyor. Batman hemen arkasında. Superman, Batman ve yarışı Superman kazanıyor. Evet, ikinci turdayız. İkinci turda yarışacak olanlar Kara Şövalye ve Örümcek Adam. Bakalım bu turun birincisi kim olacak? Daha sonra diğer turun galibiyle bir yarış daha yapacağız. Evet, yarış başlasın. Batman ve Örümcek Adam aynı hizada gidiyor gibiler. Örümcek Adam öne geçti. Kara Şövalye biraz daha önde. Örümcek Adam, Kara Şövalye hangisi kazanacak? Bakalım Örümcek Adam. Bu yarışın galibi Örümcek Adam. Finale kalan süper kahramanlarımız Superman ve Örümcek Adam, kendilerini tebrik ediyoruz. Bakalım final birincimiz kim olacak? Superman ve Örümcek Adam yarış için hazırlar. O zaman yarışımız başlasın. Superman ve Örümcek Adamımız yarışa başladılar. Superman biraz daha önde. Superman mi, Örümcek Adam mı? Örümcek Adam Superman'i yakaladı. Superman mi, Örümcek Adam mı? Superman büyük bir fark attı ve finalin kazananı Superman oldu. Tebrik ediyoruz.